Herkese merhaba. Tarafını Seç serisinde bu hafta tarım sektörünün en önemli ihtiyaçlarından biri olan gübrenin sektördeki en büyük oyuncularından ikisi olan gübre fabrikaları ve Ege Gübre'yi inceleyeceğiz. Tarım ekonomisi gelişmiş ya da gelişmekte olan tüm ülkeler için bir değer ekonomisi yaratmanın ve enflasyon üzerinde de kontrol sağlama açısından her zaman önemli olmuş ve olmaya devam edecek olan bir alandır. Tarımsal çıktının azalması ya da bu alanda ihtiyaca cevap verilememesi bile hem cari açıkta hem de enflasyonda negatif bir etki yaratır. Böylesine önemli bir sektörün en önemli ihtiyaçlarından biri olan gübre ise burada fiyatlamanın seyrinde dahi rol oynar. Böyle önemli bir ihtiyacın iki büyük oyuncusunun finansal yapısı ve borsa performanslarını incelemeye geçelim. İlk olarak gübre fabrikalarını inceleyeceğiz. Şirket öz kaynakları, aktifleri ve uluslararası kredi notuyla sektörünün Türkiye'de en büyük, Avrupa'da ise önemli oyuncuları arasında yer almakta. Temettü verimliliği açısından düzensiz ve zayıf bir performans gösterse de buradaki zayıflığı yatırım yönetimi ve büyümesiyle kapatıyor. Hissenin teknik görünümüne baktığımızda ise ilk etapta son üç yıldır yaklaşık on dört katlık bir getiri sağladığını, son bir yılda ise beş katlık bir değer artışı sağlayarak yatırımcılarının beklentisini fazlasıyla karşıladığını görüyoruz. Hisseye yakın çekimde baktığımızda uzun soluklu bu rallisi açısından teknik anlamda kritik bir seviyede olduğunu görüyoruz. üç yüz kırk üç T L seviyesinde cuma kapanışını yapan hissede bir ters bayrak oluşumu gözlemliyoruz. Bu noktada hisse için kritik rakamlarımız ise destek seviyesi olarak üç yüz sekiz T L, direnç seviyesi olarak üç yüz yetmiş üç T L seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. üç yüz yetmiş üç T L seviyesinin yukarı yönlü kırılması ve filtre kuralına uygun kapanışlar yapılması halinde beş yüz doksan dört T L seviyesi teknik hedef seviyesi haline gelecektir. üç yüz sekiz T L seviyesi üstünde kaldıkça ise hisse pozitif seyrini korumaya devam edecektir. Kısa vadeli olarak yatırımcıların üç yüz sekiz T L seviyesinin korunumuna dikkat etmeleri ve burayı kısa vadede stop loss seviyesi olarak da düşünmelerinin faydalı olacağını söyleyebiliriz. Rakip koltuğunda oturan Ege Gübre'de ise teknik görünüm yapı itibariyle biraz daha farklı oluşmuş durumda. Hisse bir kanal yapısı oluşturmuş ve dönem dönem kanalda ihlaller gerçekleştirmiş. Ancak her defasında tekrar kanal içine girmeyi başarmış. Son ihlalinden sonra kanal içine tekrar giren ve ihlalle başlayan süreci bir formasyon yapısına dönüştüren hissede fincan kulp yapısına benzer bir yapı oluşmaya başladığını görüyoruz. Bu yapının bir formasyon olması için belli şartları yerine getirmesi gerekiyor. Özellikle fincan yapısının tamamlanması ve oradan kulp oluşumu için geri çekilmesi gereken hissede eğer bu yapı oluşur ve tamamlanırsa sonraki dönemler için çok ciddi bir formasyon hedefi ve hisse için getiri potansiyeli oluşacaktır.
Bu anlattıklarımızı rakamsal olarak ifade edecek olursak hisse için ilk kritik direnç ve fincan hedefi yüz altmış bir nokta sekiz T L seviyesi. Buradan geri çekilip kulp yapması ise olası ihtimal. yüz altmış bir nokta sekiz T L olası geri çekilme durumunda ise korunması gereken nokta yüz on iki T L seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. Gerek mali yapısı gerek yatırımları ve temettü noktasındaki dönemsel getiriyle yatırımcılar açısından her zaman takipte olmasını gerektiğini düşündüğümüz bu hissede teknik rakamlar önemli takip edilmeli. Burada yapılan analizler yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sizler de kanalımıza abone olarak analizlerimizden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Ayrıca analizlerimizle ilgili görüşlerinizi ya da analiz etmemizi istediğiniz hisse senetlerini yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.